Başka çaresi yok. Hepimiz için kabul et, bir an evvel bitsin bu iş.
İmzalamazsam öldürecek misin yani?
Burada iki kurşun var. Biri sana, biri bana. İster imzala, ister imzalama. Çağırıyorum nikah memurunu. Unutma. İki kurşun var. Biri sana, biri bana. Buyurun abi. Kusura bakmayın.
Boran Bey daha önce imzalamıştı. Sen kızım, Sıla Sönmez. Boran Genco'yla kendi rızan ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Hadi bacım. İşte bu kadar. Hadi hayırlı olsun.
Bak işte her hayırdan bir şer, her şerden de bir hayır doğar diye boşuna dememişler. Kızın kaçtı diye dizlerini dövdün ama sonunda oğlunun da mürvetini yeniden gördün.
Şükürler olsun.
İnşallah bu sefer yüzü güler Boran ağamın, bir daha acı yaşatmasın. Yezda kızın canına kıyışı pek örseledi ağamı.
Yok, bu sefer öyle olmayacak. Her şeyleri tam olacak. Cenab-ı Rabbim cemi cümleye iyilikler vere.
İstanbul'da işler başka türlü yürüyor Boran. Anlamadın gitti. Alsak şu tırları.
Ben bu işlerde neler döndüğünü iyi bilirim. Bir süre sonra o tırlar sadece meyve sebze taşımazlar.
Sen ne demek istiyorsun Boran ağa?
Düğündeyiz ağalar. İş güç zamanı değil.
Hayırlı uğurlu olsun ağam. Nikah kıyılmıştır.
Yezdam, kadınım benim. Şivan Kahya, yapma şunu.
Adetimiz oğlum. Atacağız tabii.
Demek ki bazı adetlerin değişmesi gerekiyor. Yasakladım. İstemiyorum aşiretimde böyle bir adet. Daha yeni üç yaşında bir çocuk ölmedi mi düğünde?
Boran Ağa doğru söyler. Yazıktır bu kadar canlara.
Namlunun ucuna verince mermiyi salmak gerek. Boran Ağa.
Hayırlı uğurlu olsun ağam.
Uğurlu, kıdemli olsun. Aşiretimize iyilikler, güzellikler getirsin.
İnşallah ağam.
İnşallah.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun ağam.
Sağ ol kardeş.
İmzayı da attım işte. Yeter artık, beni eve gönderin.
Keşke o kadar kolay olabilseydi.
Nesi zor ya, nesi zor?
Töre bu yavrum. Kolay mı?
Hani annemdin benim? Hani beni sen doğurmuştun? Bu kadar kolay mı?
Tabii annenim senin. Tabii seni ben doğurdum. Ama Azad'ı da ben doğurdum. Senin de onun da canınızı düşünmek zorundayım.
Beni doğurmayan insanlar bile benim için canlarını verirler. Ya siz? Ya sen?
Ah Sıla. Alınacak can benim canım olsa çoktan verirdim. Ama hem Azad'ın hem Narin'in canı. Mümkünü yok.
Hayırlı uğurlu olsun kızım. Beni de verdiklerinde üç gün dinmedi gözyaşım. Aman ne ağladım. Ben bu adamı tanımam, istemem dedim. Ama alışıyor insan. Her şeye alışıyor.
Beni evime gönderin.
Senin evin artık burası kızım.
Burası benim evim olsaydı. Siz benim ailem olsaydınız bunların hiçbirini yapmazdınız bana.
Şimdi üzgünsün ama Boran Ağa er kişi. Boran Ağa seni sevecek. Boran Ağa sevdi mi ölümüne sever.
Gidin! Gidin! Hiçbirinizi istemiyorum.
Sıla!
Damat. Ne o? Suratın beş karış.
Bari sen yapma bay.
Ne yapayım? Kan kardeşim evleniyor. Böyle surat mı asayım seni? Hadi.
Baba, anam baksın dedi. Sıla ablam bayıldı.
Celil.
Buyur ağam.
Gelin kızımız el öpmeye gelmiyor.
Biraz hastalanmış ağam.
Nesi varmış?
Nesi olacak ağam? Heyecandandır. Gelin olmak kolay mı? Ben bir bakıp gelem ağam.
Bir şeye ihtiyacı olursa Kevser'e değil.
Baş üstüne ağam.
Ee, sosyete kızı. Daha çok hastalanır, çok. İstanbul'dan sonra buraları zor gelir. Alışması zaman alır.
İnsan kendi topraklarında kendini el gibi hissetmez Cihan'ım. O da alışır, merak etme.
Sen İstanbul kızlarını bilmezsin. Onlarla baş etmesi zordur. Sen de pek bir bahtsızmışsın be amcaoğlu. İlkinde yüzün gülmedi, bari bunda gülsün ha.
Kimin yüzü güler, kimin yüzü ağlar, onu Allah bilir.
Sanki cennete geldim Narinim. Seni aldım ya. Adaklarım, dualarım kabul oldu artık. Allah'ımdan ne isterim ki?
Kavuştum diye benden yüz çevirmezsin değil mi Azad'ım? Sevdanı küllendirmezsin.
Yemin olsun ki senden başkasına ne bakarım ne nikahımı alırım. Yoluna kurban olurum senin. Ölürken bile ellerime bir tek sen tutacaksın narin bakışlım.
Allah koruya. Ölüm lafı etme artık. Bitti. Geçti o kara günler. Gün bizim günümüz. Sevdamızın günü.
Firuze ağam seslen dediydi. Düğün dağılıyormuş, gelsinler dediydi.
Biz de geliyorduk zaten aşağı.